Evet, depremin etkisini buraya gelince çok daha doğrudan görebiliyorsunuz. Bizler de gözlerimizle gördük. Acı, yıkım çok büyük ve şehir sahipsiz. Antakya tamamen kaderine terk edilmiş. Geçtiğimiz bölgelerde pek çok yıkılmış bina gördük ama kurtarma çalışmaları yok. İnsanlar sokaklarda barınma imkanları yok, ısınma imkanları yok, su yok, çadır yok, ekmek yok, yemek yok. Kısacası burası kendi kaderine terk edilmiş görünüyor. Devlet, iktidar yok burada. Acı var, öfke var ve elimizde olan en büyük imkan dayanışma çabası var. Yardımların da her yöntemle engellenmek istendiğini görüyoruz. 1999 Gölcük depreminde yaraları sarma konusunda en büyük katkıyı sivil dayanışma yapmıştı. Yine de halklarımızı birbirlerinin yaralarını sarmak için kucaklaşmaya, birbirine el uzatmaya, çağırmaya devam ediyoruz. Bizler bütün imkanlarımızla yaraları birlikte sarmak için çalışıyoruz. Ancak felaketin boyutları çok büyük. Evet, deprem bir doğal felaket ama onu bir toplumsal yıkıma ve insani trajediye dönüştüren şey yönetimlerdir. Acil yardım ve müdahale çalışmaları hızla organize edilse bu kadar büyük can kaybı olmazdı. Ülkenin kaynakları insanların insanca yaşaması ve bu tür felaketlere karşı korunması için kullanılsaydı yıkımın ve kayıpların boyutu bu kadar olmazdı. Şimdi bizlere düşen önemli bir görev var. Bu ülkede yaşayan bütün insanların birbirlerine ellerini uzatması, dayanışmayı en yüksek düzeye çıkarması. Bu elimizdeki en etkili yoldur. Yaralarımızı birlikte saracağız. Bu düzenin yıkımlarını birlikte kaldıracağız. Daha doğrusu onun yıktığı bu yerleşim ve hayatları birlikte inşa edeceğiz. Bu düzenin bu yıkıma devam etmemesi de bizlerin mücadelesiyle, dayanışmasıyla ancak mümkün. Şimdi dayanışma zamanı. Acılar gerçekten büyük. Acıları dile getirecek söz bulmak bile zor. Dayanışma diyoruz her açıdan ve her alanda. En yüksek düzeyde dayanışma bizim çıkış yolumuz. Bizler de acıyı paylaşmak ve dayanışma çabalarımızı burada insanlarımıza aktarmak için bulunuyoruz. Evet, halkımıza geçmiş olsun diyoruz. Kayıplarımız için başsağlığı diliyoruz. Geride kalanlara da direnç ve sabır temenni ediyoruz.